Gurmar, gymnema sylvestre. Bu bitki Hindistan'da yetişir. Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi dünyada diyabete yani şeker hastalığına karşı etkili olan yüz sekiz bitki incelemişler yedi yıl. En etkili bitki gurmar olduğunu tespit etmişler ve gurmarı dört bin beş yüz altmış beş diyabet hastasında denemişler. Etkisi ispat edilmiş. Gurmarın birleşiminde cinnamik asit var. Pankreastaki beta hücrelerini tamir eder, yeniler. Ama yıllarca insülin kullanmış, beta hücresi kalmamış. Ona bir şey yapamayız. İnsüline yeni geçtiyse de tedavi ederiz. Hala beta hücreleri vardır. Ama insüline geçmeyenlerin durumu daha kolay. Bazen de çocuklar aşırı antibiyotik kullanıyor veya abur cubur tüketiyor. Birdenbire şak diye insülin salgılamıyor pankreas. Tip bir diyorlar. Onu bile tedavi ettik. Sorun değil.